Süreçte ikinci evre mecliste kurulan komisyon. Komisyonla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararı çok merak ediliyordu, bekleniyordu. Cumhuriyet Halk Partisi komisyona katılacak. Ama nasıl? Şartları var Özgür Özel'in. Bazı beklentileri var. Komisyonun görevleriyle ilgili beklentileri var. Komisyonda temsiliyetle ilgili beklentileri var. İsterseniz hemen Özgür Özel'e gidelim. Özgür Özel ne söylüyor, ne anlatıyor? Sonrasında komisyonu açılım sürecini Akın Aydın'la yorumlayacağız, konuşacağız.
O zaman nitelikli çoğunluk aranacağının meclis başkanı tarafından söylenmesi lazım ki bu komisyonda olalım. Onun dışında komisyonun rakamları AKP artı MHP istediğini yapıyorsa, bize hiç ihtiyaç yoksa, böyle bakıyorlarsa ne işimiz var orada? Ancak nitelikli çoğunlukla karar alınacağı söylendiğinde ve ilk toplantıda bununla ilgili kararlar alındığında o zaman Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyonda yer alır. Yalnız Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu komisyonda yer alması ne Tayyip Erdoğan'ın böyle tuhaf beklentilerine, yok işte geçmişteki bilmem nenin kefareti, mefareti, böyle sulandırmalar için değil. Türkiye'nin en önemli meselesi terör bitecek. Oraya giden askerin anasının gözyaşı dinecek, önce endişesi dinecek. Sıvasız biriket evlere al bayraklı şehit cenazeleri gelmeyecek. Türkiye'de analar ağlamayacak. Oraya harcanan para da iktidarımızda teröre harcanmayacak, yoksullukla mücadeleye harcanacak, kalkınmaya harcanacak. Biz bunun için bir yerde olacaksak oluruz. Ne Tayyip Erdoğan için. Böyle kamuoyunda şey gibi anlaşılıyor. Bazı bakıyorum, görüyorum. Anayasa tartışmaları. Biz dedik. Hatta açık açık söyledim. Senden ne anayasası, menemen yapmam dedim. Aynı çizgideyiz. Bu komisyon anayasa yapacak bir komisyon değil. Ona niyetlenen bizi yanında bulamaz.
Evet, Özgür Özel çok net ifade etti komisyonla ilgili beklentilerini. Komisyona katılacaklar ama amaları var, fakatları var, lakinleri var. Bu noktada özellikle anayasanın altını çiziyor ve iktidarın, Cumhur İttifakı'nın hani özellikle komisyondaki ağırlığından yola çıkarak da bir eşitlik ve alınacak kararlarda nitelikli çoğunluk beklentisi var Özgür Özel'in. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yapılan bir anket çerçevesinde de Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin %60'ı CHP'nin komisyona katılmasını istemiyor ama bu açılım sürecini desteklemesini destekliyor. Böyle de bir iki ayrı görüş var CHP içerisinde. Akın Aydın, komisyonun ilerleyen süreç içerisinde özellikle anayasayı gündeme getirmesini bekliyor musun? Bu komisyon PKK'nın silah bırakması adına nasıl bir vazife alacak?
Birincisi, PKK'nın silah bırakması diye bir mevzu yok. Sadece lafta söylenmiş sözlerdir ki bunu nereden biliyoruz? PKK'nın en üst düzey yöneticileri, KCK'nın eş genel başkanları, Suriye'de YPK'nın yöneticileri bizzat bunu itiraf ettiler. Silah bırakma filan yok. Bir kere bu aldatmacadan vazgeçelim. İkincisi, Sayın Genel Başkanı dinlerken ben yine hayret ettirdi beni. Daha doğrusu en başta şuna vurgulamak istiyorum. Hadi dedim bir kez olsun CHP merhum Profesör Doktor Haydar Baş'ı haksız çıkarır mı diye düşündüm. Hayır, yine çıkarmadılar. Profesör Doktor Haydar Baş haklıymış dediler. Ne demişti Profesör Doktor Haydar Baş? 2015'te, 2013'te, hatta 1994 yılında. O zamanlar tabii genelleme de 2015'te bizzat isim vermişti. MHP, AKP, o zamanki HDP, bugünkü DEM bir araya gelecekler. Bir ortaklık kuracaklar ve ülkeyi bölecekler. CHP de göstermelik muhalefet yapacak. Ben acaba CHP, Cumhuriyet Halk Partisi, kurucu parti, Atatürk'ün partisi, Profesör Doktor Haydar Baş yanlış öngörüde bulundu dedirtmek için acaba bu komisyona katılmayacaklar ki katılmamaları gerektiğini ben düşünüyordum. Ama yine dediler ki Profesör Doktor Haydar Baş'ın bizim için söylediği sözler doğrudur. İkinci boyuta geçtiğimiz zaman Sayın Genel Başkan diyor ki Türkiye'nin en önemli konusu terör. Hayır efendim, anketlerde Türkiye'nin en önemli konusu hayat pahalılığı, enflasyon, zamlar %80 küsürlerle, terör başlığına sadece %7 en önemli konu diyorlar. Diğer taraftan bu komisyona niye CHP ısrarla dahil edilmek isteniyor? Çok açık. Birincisi, bu komisyon yeni anayasa dedikleri Sayın Erdoğan'ın ömür boyu o koltukta kalmasını sağlayacak sürecin bir basamağıdır. İkincisi olarak böyle bir tehlikeli süreçte CHP'yi bu komisyona dahil etmek istemelerinin sebebi bizzat ortak, yani kendilerindeki mesuliyeti hafifleterek bizzat milletin meclisinin ortak kararı olarak göstermek veya öyle bir algı yaratmak istiyorlar. Dahası bu sürecin zaten ileride sabote edileceğini ben buradan görebiliyorum. Böyle bir sabote edilmesinde de fatura otomatikmen CHP'ye çıkacak.
Burada önemli bir şey söylüyorsun. Yani ilerleyen dönemde Eğer süreç bir şekilde sekteye uğrarsa muhalefetin elinde mi patlar bu bomba diyorsun?
Sekteye uğrarsa CHP bugüne kadar 15 Temmuz'da, Ergenekon'da, Balyoz'da, Kozmik Oda'ya girilmesinde her şey PKK'nın bundan önceki tüm faaliyetleri de üstün bir siyasi manevralarla CHP'ye mal edilmedi mi? Ya 15 Temmuz'u yaşadık şurada 2 hafta önce. 15 Temmuz'un şeyi CHP, günahkarı CHP oldu. Diğer taraftan ben bu CHP'ye gerçekten akıl sır erdiremiyorum. Yani bu kadar önlerine fırsatlar geldi. Atatürk'ün partisi olmasını ispat etmesi, milletin sesi olması, Türk milletinin sesi olması, kurucu parti olduğu iddiasını ispatlama noktasında ama bir kez olsun buna yanaşmadı. Bakın sadece güncel siyasetten bahsedelim. Bugüne kadar 22 yıl olmuş tek parti iktidarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği bir tane kanun meclisten geçmemiş. Araştırma verdiği onlarca, yüzlerce araştırma komisyonu kurulsun önergelerinin hiçbiri kabul edilmemiş.
Soru önergeleri, araştırma önergeleri,
Verdiği soru önergelerinin çoğusu yanıtlanmamış veya pasif yanıtlanmış. Diğer taraftan pislik denilmiş, zillet denilmiş, çamur denilmiş, dinsiz denilmiş, zillet denilmiş.
telef denilmiş.
Her şey aklınıza gelecek her şey denilmiş. Yargı üzeriyle son yaşadığımız süreçte çökertmeye çalışılıyor. Ama Sayın Genel Başkan, ben iktidarla melemen yapmam ama APO'nun isteklerini konuşma konusunda bu komisyona katılırım diyor. Şimdi böyle bir siyaset mantığını nasıl özetleyebiliriz ki, fazla araştırmaya da gerek yok. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yıllar önce ne demişti? Böyle muhalefete can kurban, yani olay budur.
Peki bu noktada o zaman şöyle bir soru sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi komisyona katılır ve komisyona şartlarını getirir ve şartlar kabul edilmezse komisyondan çıkar mı? Çıkarsa toplumsal reaksiyon nasıl olur?
Şimdi bu komisyonu başta da dediğimiz gibi meşrulaştırmak için AKP, MHP ve DEM ittifakı CHP'yi aralarında gösteriyor, görmek istiyorlar. Asıl görmek isteyen ise, yoksa CHP buna hayır diyecekti. Sürecin sahibini biz bilmemiz gerekiyor.
Ama komisyon teklifi ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelmişti. Zaten dün parti sözcüsü de bunu ifade ederken dedi ki biz kendimizin, yani bizim gündeme getirdiğimiz komisyona elbette katılacağız, elbette komisyonun içinde olacağız dedi.
Evet. Bu da kendini aklama gayreti. O sözcüye sormak istiyorum. Altılı masanın altında kim var diyerek iktidar sahibi oldular?
Yıllardır bu ülkede ısrarla Kürt sorunu yoktur, terör sorunu vardır dedik. Buna inanmadılar. Büyük Orta Doğu Projesi'ni ortaya koyduk, inanmadılar. 100 yıl önceki İngilizlerin vaat ettikleri Arz-ı Mevud'un dört ayaklı Kürdistan ayağını ortaya koyduk, inanmadılar. 2011'de Esad düşerse Suriye, Barzani'den sonra Suriye ayağı kuruluyor, sıra Türkiye geliyor, inanmadılar. Sen nasıl Atatürk diyor ki bu ülkede Kürt sorunu yoktur. Ama gel gör ki bugün Atatürk'ün partisiyiz diyenler iktidarın sandalında kürekçiliğe soymuş durumdalar. Ben bu arada şunu ifade etmek istiyorum. Bakın bu komisyon neyin komisyonu, neyi tartışacak? Şu anda bize başlık bile verilmiyor. Dün Rudaw TV'de PKK-YPG'nin önemli dışişleri bir sözcülerinden birisi konuştu. Bakın federatif yapı diyorlar. Bu Türkiye'de ne olarak dile getiriliyor? Ademi merkeziyetçilik. Peki bu yerel yönetimlerin güçlendirilmesi kulağa hoş geliyor ama federatif yapı veya eyalet sistemiyle ki Amerikan Büyükelçisi zaten o kaftanı biçti, bizim önümüze koydu.
Evet.
Burada ne var? Özel eyalet dediğimiz veya il dediğimiz o yerlerde eğitimin, sağlığın, güvenliğin, ekonominin kendi içerisinde yönetilmesidir. Ve kendi güçleriyle bunu şu anda Barzaniler yapıyor, değil mi? Bu sistemi istiyorlar. Suriye'de de burada da bu açık, bu topraklarda açık bölünmedir. Bu komisyon neyi konuşacak? Bu komisyona neden ihtiyaç vardı? Burada müsaadenizle ben milli şairimizin bir şiirini dile getirmek istiyorum.
Tabii.
Bakın ne diyor ta o yıllarda. Ayrılık hissi nasıl girdi sizin beyninize? Irkçılığı şeytan mı sokan sizin zihninize? Birbirinden ayrılmış bu kadar kavmi, aynı milliyetin altında tutan İslam'ı temelinden yıkacak zelzele kavmiyettir. Bunu bir lahza unutmak ebedi mahrumiyettir. Arnavutlukla, Araplıkla bu millet yürümez. Son siyasetse bu, hiç böyle siyaset yürümez. Sizi bir aile efradı yaratmış yaradan, kaldırın ayrılık sebeplerini artık aradan. Girmeden bir millete, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bırakın eski hükümetleri meydandakiler. Yetişir şöyle bakıp ibret alan varsa eğer. İşte Fas, işte Tunus, işte Cezayir gitti. İşte Irak'ta taksim ediliyor şimdi diyor. Şimdi Irak gitti, Şam gitti, kendi, yani bu neyin taksimatı yapılıyor? Yıllardır diyoruz ya, bir tane Kürt sorunu Kürt olduğu için eczaneye alınmayan, bankaya alınmayan, devlet memuriyetine alınmayan, öğretmenlik yapamayan, öğrencilik yapamayan, belediye otobüsüne bindirilmeyen, nasıl diyeyim, hayatın her alanında sırf Kürt olduğu için
Ya Cumhurbaşkanı oldu bu ülkede bir Kürt vatandaşımız Sayın Turgut Özal rahmetli.
ya daha niceleri.
Hatta İsmet İnönü'nün de bir tarafının Kürt olduğu söylenir. Yani Cumhuriyet'in kurucuları arasında. Şimdi baktığımız zaman hani onlarca bakanımız oldu. Yani bu zaten bu ifadeleri şu anda bile tartışmak bile insana hani acı veriyor.
Peki dertleri ne o zaman siyasetin? Siz eğer güçlü devlet, güçlü millet olgusunu ortaya koyabilseniz, bugün doğudaki de batıdaki de eğer milletin alım gücü gerçekten yüksek olsa, doğunun kaynakları bir avuç aşirete veya yandaşa değil de bölgenin insanına, yerel yönetimler güçlendirilmesi diyor ya, oradaki toprak ağalarının elindeki veya devletin toprakları vatandaşa verilse, o marabalık sistemi son bulsa, eğitim, sağlık hizmetleri batıdaki gibi gitse, ki sosyal devlette bunların olması gerekiyor. O zaman bizim bir sorunumuz kalır mı?
Ya eğitim ve sağlık hizmetleri batıdaki gibi gitse diyorsun. Şu anda biliyorsun bu randevu sistemiyle ilgili yeni bir uygulama yapıldı. Randevu sisteminde önce aile hekimine gidiyorsun. Aile hekimi seni muayene ediyor. Eğer işte bir uzman hekime gitmene gerek varsa senin adına randevu alıyor. Şimdi bir önceki sistem neydi? Sen direktman giriyordun randevu sistemine. Kendi randevu sisteminde işte e-devlet şifresiyle ve işte kendi e-nabız şifren üzerinden randevu alıyordun.
Evet.
Alabildiğin tarihe, gidebildiğin uzman doktora, ki o konularda da çok fazla haberler yapıldı. Konumuz bu olmadığı için girmiyorum. Hani sağlık sistemi batıdaki gibi doğuya gitse diyorsun ya.
Ben
Yani burada iyi bir sistem var mı ki doğuya bu sistem gitsin diye sorayım o zaman sana.
şimdi burada donanımlı kadrolar ki zaten biz eğitimde, sağlıkta, bütün hayatın her yerlerinde bugün Anadolu'nun birçok il ve ilçesiyle ilgili haberlere bakıyorum. Sağlık, eğitim, göç, nüfus göçü, altyapı eksikliği, her şey var. Yani biz daha gelişimini tamamlayamamış bir devletiz maalesef. Ama süreçle ilgili bakın Sayın Erdoğan ne demişti 2 gün önceydi yanılmıyorsam. Bu süreç kesinlikle alver süreci değildir. Kesinlikle hiçbir pazarlık yoktur. Peki da o açıklamanın akabinde Cemil Bayık, eğer silahlı mücadeleyi ortaya çıkaran altyapı ortadan kaldırmazsanız PKK silah bırakır ama yarın başkası silahlanır.
Başka ne diyor? Öcalan'ın talebi üzerine sembolik silah yakma gibi bir adım attık diyor. Başka ne diyor? Dağlarda yıllardır yaşayan bir insan silah bırakıp nasıl ortada kalır? Türkiye'de yaşayacak yerleri, yasal zemini yok. Bu nedenle tekrar dağa döndük diyor. Başka ne diyor? Teröristlerin Türkiye'ye gitmelerinin koşulları yok. Giderlerse tutuklanırlar, ağır cezalar alırlar. Çünkü onların kanunlarına göre silah alanlar düşmandır. Öcalan'a özgürlük sağlanmadan yeni bir adım atılamaz. Şimdi daha birçok şey var ki demli milletvekillerinin Doğu'yu, Güneydoğu'yu her yeri Gazze'ye çeviririz. Siz bizim topraklarımızda baraj kurup elektriği bize satamazsınız gibi nice şeyler var. Ve koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler bu terör örgütüyle, bu yapıyla şimdi masaya oturuyorlarsa bu kendi iradeleriyle olduğuna ben inanmıyorum.
Anladım.
Büyük irade sahiplerini görmek lazım.
Peki o zaman şöyle yapalım. Bugün sabah saatlerinde yine bir operasyon haberiyle güne başladık sevgili izleyiciler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik 7. dalga operasyon geldi. 6 ilde gerçekleşen bu 7. dalga operasyonun detaylarını şimdi sizlere sunacağız sevgili izleyiciler. Kimler gözaltına alındı, kimler var listede şöyle bir hızlıca bakacağız. 25 kişilik bir gözaltı listesi vardı. Bunun 4'ü yurt dışında olduğu için gözaltına alınamadı. 21 kişi gözaltına alındı. 6 ilde gerçekleşen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda baktığımız zaman hangi illerde bu operasyon yapıldı? İstanbul, Antalya, Çanakkale, Trabzon, Bursa ve Giresun'da eş zamanlı olarak bu operasyon yapıldı sevgili izleyiciler. Gözaltına alınanlar arasında çok dikkat çekici isimler var. Belediyenin üst düzey yöneticisi diyebileceğimiz isimler var. İrfan Demet Genel Müdür, İETT Genel Müdürü var. Daha doğrusu İETT Genel Müdürü İrfan Demet var. Kazım Taylan Sever, Araç Bakım Onarım Daire Başkanı, Halil İbrahim Kaya, İkitelli Garaj Müdürü, Ali Haydar Topçu, Muhasebe Müdürü, Şeyhmus Oral, Mali İşler Daire Başkanı, Cevdet Akarsu, Vekaleten Satın Alma Daire Başkanlığı yapıyordu. Taşkın Ilıca, Emekli Satın Alma Daire Başkanı, Ülkü Kaya, Planlama Şefi İhale Bakım Onarım, Samet Alptu Arıkan Kağıthane Garaj Müdürü, Vahdet Merikoğlu Araç Bakım Onarım Daire Başkanı, Şevket Eygi Yunus Garaj Müdürü. İETT'nin odağında yapılan bir operasyon bu sevgili izleyiciler. İETT odaklı bir operasyon. İETT Genel Müdürü İrfan Demet başta olmak üzere 25 kişi hakkında gözaltı kararı vardı. Bu gözaltı kararı içerisinde 21 kişi gözaltına alındı. Şu anda süreci takip ediyoruz. Süreçle ilgili sıcak gelişmeler takip ediliyor. Şu anda 22'ye çıkmış durumda. Evet, arkadaşlarım beni uyarıyor. 21'de 22'ye çıkmış durumda gözaltına alınanların sayısı. 25 kişi hakkında gözaltı kararı vardı ifade ettim.
Evet. Şimdi evet 21 kişi gözaltına alındı. İsimlerin bir kısmını ekranlara yansıttık. Akın Aydın, 7. dalga operasyon, 7. dalga operasyon, yani bugüne kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde herhalde çalışanların hemen hemen, özellikle üst düzey çalışanların hemen hemen hepsi gözaltına alınmış. Bir kısmı tutuklu olarak yargılanıyor. Belediye başkanları gözaltına alındı, tutuklu olarak yargılanıyor. <clears throat> Bu operasyonlar neticesinde şu anda İstanbul'da da bazı hizmetlerin operasyonlar nedeniyle aksadığı da ifade ediliyor. Bunlara zaman zaman biz de bu aksaklıklarla karşılaşıyoruz, bu aksaklıkları yaşıyoruz. Bu aksaklıklar operasyonlardan mı kaynaklanıyor yoksa belediyenin kendi içindeki yetersizliğinden mi? Yani şu anda hüküm vermek çok doğru olmayabilir ama İmamoğlu'nun tutukluluk süreciyle birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinde de bir yavaş yavaş aksaklıklar daha fazla olmaya başladı.
Evet, şimdi bu 7. dalga dediniz değil mi?
Evet.
Özgür Özel de komisyona katılacaklarını açıkladığına göre 7. dalgada kalacak gibi duruyor. Çünkü DEM Partisi ne demişti? Açık siyasi rüşvet olarak komisyona katılın, Ekrem İmamoğlu serbest kalsın teklifini yapmıştı.
Zaten dün Özgür Özel şöyle bir ifade kullandı. Hani Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz dedi.
Olmaz diye. Şimdi karşılıklı bir danışıklı bir dövüş var ve maalesef yargı burada bir taraf olmuş durumda. Hatırlayın, 2022 yılıydı. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'ydı. Ne demişti? İBB'de 1668 terörist veya terörist yakını var. Şimdi o terörist dedikleriyle komisyona katılım baskısı yapılıyor. Şimdi böyle bir şey olmaz. İşin diğer boyutuna baktığımız zaman nasıl ki 15 Temmuz'da Bank Asya'dan para çekenleri içeri alıp da Bank Asya'nın asıl sahiplerinin görmezden gelindiyse şu anda da böyle bir süreç işliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında ta 1994'lerden bugüne kadar açılan onlarca dava başlığı var. Hatta 2019'a kadar, hatta Sayın Erdoğan'ın başkanlık döneminde bile bizzat kendisi bu yürütülen soruşturmaların, ortaya atılan iddiaların hukuki değil siyasi olduğunu bizzat ifade etmiş. Zamanın güç ve iktidar sahiplerinin kendilerinin önünü kesmek için yargıyı alet olarak kullandıklarını dile getirmişti. Ama gel gör ki bugün tek parti iktidarı dün kınandığı şeyle bugün kınıyor. Dün suçlandığı Suçlandığı şeyle bugün suçlamalarda bulunuyor. Onun için bu davaların, ki ben biraz Anadolu turumuz da oldu ve medyayı da takip ediyoruz, vatandaşta bir karşılığı yok artık. Hatta şunu ifade edeyim, böyle sivri çıkışlarıyla, sivri dini çıkışlarıyla öne çıkan sosyal medyada ve medyadaki isimler artık yeter diyor. Yani bu yolsuzlukları sadece CHP mi yapıyor? Geride kalan 20 yılın, 25 yılın hesabını hiç kimse sormayacak mı? Bu nasıl adalettir diye bizzat dini başlıklarla vaazlar veriyorlar, hitaplarda bulunuyorlar.
Evet.
Onun için bu davanın artık suyu çıktı mı diyelim ama olan neye oldu?
Ya burada da yine mesela baktığımız zaman, özür dilerim, yani Aziz İhsan Aktaş'ın burada yine başrolde olduğunu görüyoruz. İtirafçı kendisi. Bakıyorsun hani bütün bu belediyelerin birçoğuyla ihale işlerine girmiş, rüşvetler verilmiş, rüşvetler alınmış iddiaları var. Merkezdeki isim Aziz İhsan Aktaş, ben itiraf ediyorum dedi, serbest bırakıldı. Daha doğrusu tutuksuz yargılanıyor. Ama onun itiraflarıyla birçok kişi gözaltına alındı.